N. üç. R A. N T. yirmi bir. N. Yardımız. L S O. bir O sıfır. yüz. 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 yüz.
yüz Türk lirası varmış şu anda elimizde.
yüz. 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 yüz.
Paramızın ne kadar olduğunu öğrenmiş olduk.
yüz. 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 R.
E, şimdi bu programı kurup bir ayar yapmamıza gerek yok. Seeing Assistant Home'da ayarlar yapılıyordu. Bunun hiçbir ayarı yapılmıyor. E, Türk parası, Amerikan parası falan diye de seslendiriyor.
Ayarlar. Geri. Düğme.
Geri diyoruz. Tekrar okumaya başlıyor ya da metni oku diyor. Oradan devam ediyoruz.
Ayarlar. Eğitim. Abonelikler. Geri bildirim. Arkadaşlarını davet et. Geri. Geri. Düğme. Geri. Hızlı okuma aktif.
Geri dediğimiz zaman tekrar okuyor.
I, yüz. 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 yüz.
yüz liramız varmış.
yüz. Blok. A. E.
Geri deyip de tekrar okuttuğum zaman bir sıkıntı yok.
D. B. Büyük Ş. Test. Menü.
Menü diyor oradan.
Geri. Düğme.
Ben böyle kullanıyorum ve çok memnunum. Önceden ne aldığımı karıştırıyordum. Şu anda hiçbir sıkıntı olmuyor. Hepsini aynı yere koyabiliyorum hani. Okuttuğumuz için bir problem olmuyor. Dondurucuya alıp koyduğumuz bir şeyi de böyle okutuyorum hani. Bu kadar.